Bugün Brawl Stars oynayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, tik aldık. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar buraya. Tam Brawl Pass yani çok. Arkadaşlar bakın hala bizim yolumuz var. Biz şimdi bu küçücük tik aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu sebeple ben çok ama çok mutlu oldum. Yani arkadaşlar buraya geleceğimizi öyle de düşünmezdim. Söylerdim ki bir sürü hala bir sürü zaman var arkadaşlar ama biz yani çabucak geldik. Evet arkadaşlar, bugün de yüzümü açmayı ım, düşünüyorum. Arkadaşlar onun için ben şimdi buraları ayarlıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar birazcık da sabredin. Ben şimdi buradaki şeyleri ayarlayacağım. Tamam, şöyle koyduk mu oldu. Açalım. Evet arkadaşlar, merhaba. Arkadaşlar böyle koyacağım. Şimdi oynamaya devam edeceğim. Abi bilgisayardan oynamıyorum ya. Telefonu şöyle yaparken elim kamerayı tutuyor. Arkadaşlar evet gidelim. <clears throat> Arkadaşlar tikli adamları tikleyeceğiz. Gel lan buraya. Adamım sen benden korkacaksın. Gel lan buraya. Öldün aga sen, öldün öldün, bak kaçış yok. Abi ölüyor muyuz? Abi kaçtı ya. Adam nasıl bir tür adammış. Bir tane tek. Bir tane süper. Aga bu robot beni bana gelirse çok kötü olur ama. Aga yenildik maçını. Aa. Karşımızda bir Jacky varsa yüzde yüz yenildik. Abi. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yüzümü kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Yani oynayamıyordum. Arkadaşlar yüz puan kaldı. yüz puandan sonra mega kutu alacağız. Arkadaşlar şimdi ben öbür hesaba geçeceğim ve bakacağım ki mega kutu alabiliyor muyuz? Bir dakika.
Evet arkadaşlar, <clears throat> görüyorsunuz. Arkadaşlar bu hesabım arkadaşlar bana Max çıktı. Colette çıktı. Bilmiyorum neden çıktı ben çünkü hiç şans yok bu hesap. Arkadaşlar görüyorsunuz bir kulu maxladık. Arkadaşlar sıradaki max yapacağım karakter Rosa. Arkadaşlar dükkanda eğer güç puanı gelirse yüzde yüz alacağım. Arkadaşlar çünkü şimdi ben Rosa'yı maxlamak istiyorum. Arkadaşlar bu gümüş altın setler var ya, herhalde karakterim eğer mesela bende bir seviye Leon varsa bunlar gelmiyor ama max bir Piper varsa ancak bunlar geliyor arkadaşlar. Bende de bu max olduğu için bana geldi. Yani Emz var bende, Emz'in gelmiyor. Rico var, Bali var. Gelmiyor yani. Onların sadece Shelly geliyor. Shelly ile de bir oynayak güzel. Güzel. Evet. Dedim şunu vuralım. Dım dım dım. Dedim bir şey değiştirelim şunda da. Aptal tenekede. Lan. Dım. Dım. Abi benim yara bandım var. Ne oldu lan? Lafsana. Dım. Dım. Arkadaşlar çok güzel yani. Seti beğenmiyorum. Şöyle tabii ki de. Aa, bu kim? Arkadaşlar tanımıyorum ben bunu. Merhaba. Arkadaşlar şöyle süper yazısı. Çıkış yapalım. Evet arkadaşlar şimdi buna giriyoruz. Evet gördünüz. Arkadaşlar bir hesapta mega kutu açacağız görevler gelince. Arkadaşlar bu arada bugün Angel geliyor. Bilmeyenler bilenlere söylesin ve benim kanalıma şimdi izlemeyenler izleyenler izlemeyenlere söylesin. Herkes gelip izlesin. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Ancak size bir sözüm var. Başka başka hesaplar için isteyin. Arkadaşlar bunu kısalım ya. Abonemiz yok, çok az. Aa. Çekeceğim bak ben onu sana salmam. Git lan sen de. Bak Primo'cum sen öldün ama yani arkadaşım.
Abicim sen de öl ya. Robota bak, ölmüyor. Bak şöyle bir tane vuracağım. Al, yüküm çok aldı. Sanki az önce sekiz yüz seksen dört, şimdi dokuz yüz kaç vurdu diye görmedim. Arkadaşlar görüyorsunuz yedi yüklü bir tik. Tik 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 tik. Bak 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 bak, gel lan buraya bul. Tamam, kaçamazsın ha. <clears throat> Evet arkadaşlar görüyorsunuz yargı modları, yargı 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 yargı. Arkadaşlar herhalde biz şunları şimdi alacağız ya. Ne bileyim yani benim içimden öyle geldi. Arkadaşlar bugün <clears throat> özel olan sebebi videonun konsepti tik almakta arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç atalım sonra tiki ben bırakacağım. Çünkü sıkılıyorum. Arkadaşlar soygun haritası vardı. Orada hiç uyumu yok. Burada hiç uyumu yok. Bilmiyorum neden buraya koydum ben şunu, bu şu balcık bir şey. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey göstereceğim yani. Belki beğenirsiniz. Ben bu aldım bu arada. Ben al Rico. Ultiyle at oraya. Güzel, ben şimdi oradan alacağım şunu. Aldı Rico. At bakayım canım. Lan. Evet arkadaşlar. Gidelim. Ben şöyle ultiyle atmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada şimdi videoyu dayandıracağım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Geldim. Arkadaşlar yeni gelmiş dükkana.
Aa, mega kutu teklifi almak istiyorum ama elmasımız yok. Arkadaşlar arkadaşlar ben bu arada şunu ya şunu alacağım. Arkadaşlar şunu, şunu almayı düşünüyorum. Çünkü öbür hesabımda benim tavşan peni var. Ona da dinamit alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alacağım ya kesin. Herkes hesabı. Bu da olsun ya arkadaşlar ama çok kötü oldum. Burunlu Nita gitti arkadaşlar. Burunlu. Kırmızı burunlu. Abi mega kutuyu alıyoruz artık. Arkadaşlar almak için ben en sevdiğim karakter B ile oynayacağım. Be cool. Tek hesaplaşma arkadaşlar tabii ki de. Tek hesaplaşma olmazsa olmaz. Arkadaşlar mega kutuyu açalım. Videoyu bitireceğiz. Gidelim. Arkadaşlar bomba oynuyorum ben bile. Arkadaşlar çünkü bomba karakterlerle bomba oynanır. Arkadaşlar öbür hesabımda da kendim öyle yüksek rütbe yaptım. Çünkü Bea'yi çok seviyorum. Güçlü olsun. Arkadaşlar bir de baldan ceket var ya. O çıkarsa ölüm. Gel lan sen buraya. Kereta. Lan. Şerefsiz. Amanim. Bak sen şöyle bir yavaşla. Öldüm. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir şey abi. Lütfen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar rütbe atlayacak karakterimize bakalım. Mesela şu olmuyor. Aa güzel. Türk hesaplarım. Bir maç beşinci olalım hala. Beşinci olmak istiyorum. Tam bilmiyorum da ben. Tabii ki bilenler var bunun tam tamına. Ben beşinci olayım. Ben şöyle biliyorum. Güzel Ember öldü. Bir kişi gitti. Dört kişi ölmesi lazım. Dört kişi içinde dünyam iki olabilir ya bir. Aa, iki kişi ölmesi, üç kişi ölmesi lazım. Özür dilerim. Üç kişi, üç kişi. Mesela Rico'da bir kurban olabilir.
Dım dım. Arkadaşlar artık iki kişinin ölmesi. Bir aa güzel. Ben bir şunu da öldüreyim de. Ölmedi lan. Yeni pan geldi mi? Geldi geldi. Arkadaşlar evet görüyorsunuz açacağız. Abi Edgar falan düşünmek. Altı yaz. Allah seni kahretsin ya. Ne mi geldi? Abi zaten ben bunları büyüt, büyütmeyeceğim. Ne boş boş şeyler geliyor ya. Bu ne? Abi seviye bakalım seviye. Arkadaşlar benim ben bunların hiçbirini büyütmeyeceğim. Yukarıda gördük altı seviye olan. Çünkü aksesuar bolluğu. Arkadaşlar ben Rico'yu, Brock'u, Penny, Dynamike'ı, Jack'ini, Bon'u ve Tick'i büyüteceğim. Arkadaşlar çünkü bakın. Onlar büyürken artık çok güzel olacak. Arkadaşlar zaten ben Dynamite'in şeyini almıştım. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar tamam, videoyu bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.